Dostlarım herkese selamlar. Bugün sizlere Paws ve Seed projesi hakkında bilgi vermek istiyorum. Çok fazla sorular geliyor ve birkaç gündür de bu konularla alakalı video gelmiyordu. Hepiniz meraktasınız. Şimdi görüşlerimi belirteyim. Paws dostlarım Twitter'da sürekli gönderiler yayınlıyor. Burada da zaten bunu görüyorsunuz. Ve Armin'in de bir hesabı var. Paws geliştiricilerinden birisi. O da bunlarla alakalı şeyler gönderiyor. Şimdi burada en son yaptığı paylaşımda CoinGecko'da onaylandığını, yani talebini ilettiğini söylüyor. Şimdi hep birlikte geçelim CoinGecko'ya bir bakalım dostlarım. Hemen buradan açıyorum. Şimdi burada Paws'a geldiğimizde bakın. Şu an bazı veriler düşmemiş vaziyette. Dolaşımdaki arzı bilmiyoruz. Bunun 63 milyar olduğu söyleniyor. 50 milyar olduğu söyleniyor. Bu sürekli değişiklik gösteriyor. Bunlara bu kadar takılmayın ve önemsemeyin. Bu en son belli olur dostlarım. Bakın listelenmeyi de 18 Mart'ta bekliyorduk. Ertelendi. Anladınız değil mi? Her şey kesin olmaz. Hep bir şey çıkar bu tür şeylerde, bir airdroplarda. Zaten Telegram oyunlarıyla alakalı bunlar son videolarım. Bunu da belirtmiş olayım. Seed projesiyle alakalı da görüşlerimi belirteceğim. Çünkü sizlere söz verdim. Dedim ki eğer bir proje listelenirse haberini yaparım, söylerim. Çünkü zamanında bu projeleri biz söyledik, anlattık. Bundan ötürü sizlere mahcup olmak istemem. Şimdi burada bakın. Ekstra olarak piyasa değeri belirsiz. Bunları zaten bilemeyiz. Daha belli değil. Maksimum arzının 100 milyar olduğunu biliyoruz. Ve dolaşımdaki arzı bilmiyoruz. Buradaki verilerin çıkmaması normal. CoinGecko'ya şu an itibariyle eklendi. Piyasalar borsalar olacak. Yani buradaki borsalara listelendiği zaman burada piyasalar kısmında çıkacak portföy ve haberler var. Bu haberler Paws'la alakalı değil. Yani kısaca şu an CoinGecko'da Paws'la alakalı bir şey yok dostlarım. Bilginiz olsun. Ekstra olarak ne zaman listelenir? Bunun Mart ayı içerisinde listelenmesini bekliyorduk ama görünen o ki Mart ayını da geçecek gibi gözüküyor. Yani Nisan ayına sarkacak gibi duruyor. Çünkü önümüzde az bir süreç kaldı ve halen duyuru yapılmadı listelenmeye ilişkin. Yani son dakikada bunu bugün yapıp ertesi gün listelemezler dostlarım. Takdir edersiniz ki araya 2-3 gün koyulur. Önümüz bayram. Yani bu Paws'ın ne kadar umurunda olur? Tabii ki birçok kişi Paws'u oynuyor. Özellikle Türkler de Türkiye pazarında Telegram oyunları çok popüler olduğu için bu nasıl olur şu an için belirsiz. Yani Nisan ayına da bunu sarkıtabilirler. Belirtmiş olayım. Fiyat tahmini vesaire istiyorsunuz. Yapacağım demiştim ama bu detayları bekliyorum. OKX ya da Binance gelir mi? Günlerdir bu tartışılıyor. Dostlarım bu konular üzerinden artık çok fazla tartışmanıza, konuşmanıza, yorum yapmanıza gerek yok. Listelenme olursa olacak zaten. Bu bazı borsalara geldi, Bybit'te Launchpool oldu vesaire. Size Telegram kanalımdan duyuracağım. Telegram kanalımıza mutlaka katılın. Bakın YouTube'da birçok dostumuz yorum yapıyor. Telegram kanalımızda duyurduğum şeyleri soruyorlar. Bu şeyleri kaçırıyorlar. Bundan dolayı Telegram kanalımızda yer almanızı öneririm.
Yani ekstra olarak Paws'ta bir gelişme olursa duyuracağım. Listelenmeyi bekliyoruz. Nisan ayında olur. Yani geçmez Nisan ayını, ilk haftası, ikinci haftası maksimum aralığı bu şekilde olacak. Daha da uzatmazlar. Evet, hoş olmadı. Sizlere katılıyorum. Binance veya OKX'te gelmezse listelenmesi de boşuna olmuş olacak. Çok da önemli değildi yani. İki borsadan biri gelmiyorsa bunun ertelemenin bir anlamı yoktu bana kalırsa. Tabii ekstra yatırım alır, bir şeyler olur. Bunlar istisnai durumlar olacaktır. Benim görüşlerim Paws hakkında şu an bu şekilde. Kısaca Nisan ayına sarkma durumu var mı? Var. Ama bu da belirsiz. Bu ay içerisinde hepimiz bekliyorduk. Binance OKX gelir mi? Bana kalırsa Binance borsasında listelenmesi çok çok zor. OKX'ten hala bir ümit diyorum. Ama bu ihtimalin de düşük olduğunu düşünüyorum. Bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz. Şimdi geçelim bu Seed projesine. Sanırım şimdi Seed projesiyle alakalı da sorularınız geliyor. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Seed projesi de birkaç kez ertelendi ve sonunda listelenmesini duyurmuş. BingX borsasında resmi bir duyuru var. Bakın burada 1 Nisan'da BingX'te listeleneceği duyuruldu dostlarım. BingX borsası da güzel bir borsadır. Severim. Devam edelim. Aynı zamanda ilerlediğimizde CoinTR'yi göreceğiz. Gördünüz değil mi? KuCoin borsası da listeleyecektir bunu 1 Nisan'da. Bilginiz olsun. Seed Telegram botuna giriş yapalım dostlarım. Onu göstereyim sizlere hemen buradan. Hemen wallet diyelim. Evet. Seed'e giriş yaptığımızda bakın burada airdrop sekmesine tıklıyoruz. En altta bulunan exchange kısmı var. Burada borsalara çekimi buradan yapacağız Seed projesinde. Ama benim Seed'den hiçbir ümidim yok. Çünkü 330 adet Seed token'ım mevcut. Bunun ben 5 doları geçeceğini düşünmüyorum açıkçası. 5 dolar 10 dolar aralığında olacaktır. Belki bu kadar bile olmayabilir. Diyorsanız ki neye dayanarak söylüyorsun? Kendi tecrübelerime dayanarak söylüyorum ve geçmiş projelerde yapmış olduğumuz fiyat tahminlerine de bakabilirsiniz. Telegram kanalımda hepsini kanıtlı şekilde paylaştım. Tabii ki yanlış da çıkabilir. Hepimiz insanız, yanılabiliriz. Benim görüşlerimi merak eden dostlarımız için fikirlerim bu yönde. O yüzden Seed projesiyle uğraşmayacağım. Yani burada borsa gelirse bağlarım, geçerim. Onun dışında Sui Wallet'mış, başka bir cüzdana bağlamakmış, airdrop kovalamakmış. Buradan 2 dolar 3 dolar için buna vakit ayıramam dostlarım. Size daha öncesinde söz verdiğim için listelenme duyurusunu paylaşıyorum. Çünkü ilgilenen dostlarımız da bulunuyor. Şimdi bunu da anlattık. Gelelim bir diğer önemli konuya. Buraya kadar dinlediyseniz hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şimdi dostlarım, diğer önemli konu da şu. Kanalımızda CoinTR'nin etkinliği var ve MEXC'nin de etkinliği var. Sizlere hediye yolluyorum. Bu hediyeleri 30 Mart'a kadar göndereceğim. Ramazan ayına özel bir hediye etkinliği düzenlemek istedim. İkisinin de şartları çok basit. Yani MEXC'nin bir tık daha zor olabilir ama onun ödülü daha fazla olacak bu yüzden. CoinTR'de olay şu. CoinTR'ye partner bağlantımızdan kayıt oluyorsunuz. Kimliğinizi doğruluyorsunuz. 100 lira yatırıyorsunuz ve bir kere spotta al-sat yapıyorsunuz.
Alıp satıyorsunuz. Bu kadar. Sonrasında paranız orada dursun. Ve ben size 300 TL hediye ediyorum bunu yaptığınız için. Ve diyorsanız ki benim tanıdığım da var. Tanıdıklarımı getirebilirim hocam. Onlar da bu işlemi yapabilir. Basit bir şey. 100 TL yatırıp alsat yapacaklar. KYC yapacaklar. Bana oradan ödül verir misin? Getirdiğiniz her tanıdık için de size 75 TL daha hediye ediyorum. Ve tanıdığınıza da ayrıyeten 300 TL veriyorum. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Gelelim CoinTR'ye. Bakın canlı olarak göstereyim. Neredeydi bu? Evet, en üstte. CoinTR'ye geldiğimizde bakın fırsata tıkla etkinliği var. Burada dostlarım bakın fırsata tıkla kısmı var. Fırsata tıklaya tıklıyorsunuz. Buna ilk katılırken 350 TL yatırmanız lazım. Bakın ben size diyorum ya 100 TL ile al sat yapabilirsiniz. Bu bizim etkinliğimizden faydalanmak isteyenler için. Ama 350 TL yatırırsanız hem bu etkinlikten hem de bizim etkinliğimizden ekstra olarak yararlanıyorsunuz. Hani olur ya, kimisinin nakiti olmuyor. Çünkü gerçekten böyle yorumlar da geliyor dostlarım. 300 TL'm yok, yapamıyorum, bu etkinliğe katılamıyorum. Ben onlar için minimum tutarda etkinliğe katılabilsinler diye böyle bir şey düşündüm. Anladığınızı düşünüyorum. Eğer buna da katılmayı düşünüyorsanız yeni kullanıcılar ve mevcut kullanıcıların getirdiği tanıdıklar. Onlar da şu şekilde yol izlesin. CoinTR'ye partner linkimizle kayıt oldunuz. Sonrasında kimlik doğrulamanızı tamamladınız. Varlıklar kısmına geldiniz, en sağ altta burada bir ekran çıkacak. Sağ altta etkinliği anlatan kutucuğu tıklayıp ve onayla diyeceksiniz. Sonra fırsata tıkla çıkıyor. Fırsata burada bu yazıya 20 kere tıklayacaksınız. 200 liraya yakın bir tutar çıkıyor. 2000 TL de çıkabiliyor ama bu %1'lik dilime çıkıyor. Sonrasında buraya 350 TL yatırmayın. 360-370 civarlarında bir şey yatırın. Çünkü bir kere 100 lirayla al sat yapacaksınız ya. Siz o 350 TL ile bir kere al sat yaptığınızda sizin varlığınız düşüyor. Yani 3-4 lira komisyon gidiyor bir kere al sat yaptığınız için ve buradaki görev başarısız sayılıyor. Minimum 300 TL yatır görevi başarısız sayılıyor. Sonra teknik sıkıntı vesaire oluyor. Tekrar yatırıyorsunuz, çekiyorsunuz. Görev geçersiz olabiliyor. Hani bunları, bu teknik süreci ben de hakim değilim. Çünkü borsa bu şekilde etkinlikleri düzenliyor ama sonucunda hani şartları değişebiliyor, bir şeyler olabiliyor. O yüzden net olarak 360-370 yatırın. Bir kere gelin işlem yap kısmından burada USDT piyasayı bakın buradan piyasayı seçin. Hemen 100 lirayla buraya 100 lira yazın. 100 yaz, sat de 100 yaz. Burada hesabınızda 350 TL'nin üzerinde varlık olsun. Ve getirdiğiniz kullanıcı da kendi banka hesabından para yatırabilir. Bunu unutmayın. Fırsata tıkla etkinliği için de UID ile cüzdanla yolladığınız paralar geçersiz olacaktır. Buraya sadece banka üzerinden 350 TL yatırırsanız, tabi burada bizim etkinliğe katılacağınız için bir kere alsat yapıyorsunuz ya, 360-370 yatırın.
Ve 2 gün boyunca paranızı çekmezseniz burada fırsata tıkla ödülünü de alırsınız. Birçok dostumuz da aldı ve birçok kişinin de hediyelerini yolladım. Bakın şöyle göstereyim. Burada çekme diyorum. Bunların hepsini dostlarımıza yolladım. Bizden bu şekilde ödül kazanabilirsiniz. Tanıdık ödülü de sizlere verilecektir. Ayrıyeten mexc etkinliği var. mexc etkinliğine de partner bağlantınıza kayıt olup kimliğinizi doğrulayıp gelişmiş KYC yapıyorsunuz. 101 dolar yatırırsanız ve bir kere al sat yaparsanız orada da 400 TL sizlere hediye ediliyor. Anında gönderiyorum. Formu dolduruyorsunuz. Bakıyorum gün içerisinde yaklaşık 6 ile 10 saat arasında gönderiyorum. Yoğunluğuma göre ama 24 saati geçmeyecektir. Oradan da hediye gelir. Her tanıdığınız için de 115 TL hediye ediyorum. Bu şekilde etkinlikleri sizlere sunmak istedim. Paws'ı, Seed'i beklemektense bu tarz etkinliklere katılın. Bizim de size bir faydamız olsun. Bu şekilde umarım memnun kalmışsınızdır. Sevildiğinizi ve benim için çok kıymetli olduğunuzu unutmayın canlarım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.